Kızlar vallahi perfect. Üstümde beyaz gömlek. Yoktur bu yoldan dönmek. Sarışınlar istiyor beni görmek.
Marsilya Gitonu parçalıyorum. Bu yaşta Türkiye'de harcanıyorum. Böyle lavukları pek tanımıyorum. Gerginim gene saçmalıyorum.
Temsert sanki mermer. Haftada 5 gün berber. Bana inşallah öl derler. Öl bense hiçbir zaman ölemem. Bilmiyorum hiç neredeyim. 5 dakikaya her yerdeyim.
Çekerim nefes, Audi RS. Basarım para, Florentin Perez. Milyon milyon business çerez. Valla bende kalmadı heves. Yaparız senin meze. Yapar şovunu Enes.
Sen de her zaman yerdesin. Yanıma çirkin kızlar gelmesin. Allah'ım sanki cennet bura. Sen yazı ol aşk ben hep dura.
Benden iyisinin amına koyayım, düşürmedim hiç vites. Sen hiç gelmediğini hesaba, vizyon babadan miras. Gencolarım da akıllı senden, takılıyorken üç çizgi al.
Allah'ım sanki cennet bura. Tesisat vurur Berlingo'da. Boş ver, boş ver bebeğim. Bizi zaten çekemiyorlar. Artık amcalar ilgilenmiyor. Magazinciler yakalıyorlar.
Göllere götten girin. Oğuz Alper Rökten gibi. Kuştepe'de doğdu İstanbul piçi. Organize baba sizden biri.
Semsert sanki mermer. Haftada 5 gün berber. Bana inşallah öl derler. Öl bense hiçbir zaman ölemem. Bilmiyorum hiç neredeyim. 5 dakikaya her yerdeyim. Sen de her zaman yerdesin. Yanıma çirkin kızlar gelmesin. Haftada 5 gün.